Misgibiden zeytinyağlı brüksel lahanası tarifi. Öncelikle brüksel e, lahanalarımızı e, ayıklıyoruz dış kabuklarından. Sonra güzelce yıkıyoruz. E, uç kısmını, kök kısmını alıyoruz e, ve sıcak suyun içerisinde haşlıyoruz. E, çok fazla haşlamanıza gerek yok. E, on dakika, yaklaşık on dakika haşlamanız yeterli. Sonra ikiye bölüyoruz. Tencerenin içerisine zeytinyağını döküyoruz. Üzerine çok ince kıyılmış soğanlarımızı ilave ediyoruz. Ardından rendelenmiş sarımsağı ekliyoruz ve iyice soteliyoruz. Sotelenen soğan ve sarımsakların içerisine e, ikiye böldüğünüz brüksel lahanalarını ilave ediyoruz ve iyice e, brüksel lahanalarının da zeytinyağı ve soğanla e, bir bütün olmasını sağlıyoruz. Yaklaşık üç dört dakika boyunca karıştırarak soteliyoruz. Sonra servis tabağına alıp dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Mutlaka bir süre bekledikten sonra e, servis edin. E, bu arada tuzu unutmayın. <laughs> E, tuzu ekleyip biraz daha karıştırın. E, eğer bir gün beklerse daha iyi lezzetlenecektir. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.